Araç herkes emniyet kemeri kullanıyor. Teşekkür ederiz. Şehir içinde ve şehir dışında hız limitlerine uyalım. Takip mesafesini koruyalım. Kavşaklara, kavşaklara yaklaşırken mutlaka hız limitimizi düşürelim. Kontrollü bir şekilde geçelim. Seyir halinde kesinlikle cep telefonu konuşmayalım. Kazasız belasız günler diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Trafik haftası kapsamında siz değerli yolcularımıza hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz son dönemde kazalarımızda büyük oranda artış var. Biz de bu yönde çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Seyir halindeyken mutlaka emniyet kemerimizi kullanıyoruz. Kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltıyoruz. Trafik işaret ve işaretçilerine mutlaka uyuyoruz. Sizlere kazasız yolculuklar diliyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şeker ikram edelim.
Teşekkür ederiz.
Hanımefendi hayırlı günler, hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bu hafta trafik haftası, trafik haftası kapsamında siz değerli yolcularımıza, sürücülerimize trafik kurallarını hatırlatıyoruz. Emniyet kemeri kullanıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Her zaman kullanmaya devam edelim. Sadece siz değil, araçta bulunan yolcuların da mutlaka emniyet kemeri takmasını sağlayalım. Şehir içi hız limitlerine uyuyoruz. Trafik işaret ve işaretlerine mutlaka uyalım. Sizlere kazasız günler diliyoruz. Bir şeker, şeker ikramımız var.
Kazalar böyle olsun diye. Yani teş- mutlu olduk tabii ki. İnşallah kazasız belasız bütün yollarda geçen vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bu hafta trafik haftası, trafik haftası kapsamında siz değerli sürücü ve yolcularımıza uyarı ve ikazlarda bulunuyoruz. Öncelikle e, hayırlı yolculuklar dilerim. Bebekle mutlaka arkaya oturalım. Bunu ihmal etmeyelim. Allah korusun bir havası açıldığında çok büyük bir tehlike arz etmekte. Şehir içinde hız limitlerine mutlaka uyalım. Emniyet kemerini mutlaka her zaman kullanmaya devam edelim. Cep telefonu kullanmayalım. Seyir halinde kavşaklara yaklaşırken hız limitlerini mutlaka koruyalım. Bu da bizim size broşürümüz. Mutlaka okuyun. Şunu da alırsanız teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar dileriz. Sağ olun. Sağ olun. Şeker, şeker ikram edelim. Bir saniye. Şeker ikram. Beyefendi hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ olun.
Bu hafta trafik haftası, trafik haftası kapsamında siz değerli sürücülerimize, yolcularımıza bilgilendirme ve eğitim çalışması yapıyoruz. Seyahat esnasında kesinlikle araç sürerken cep telefonu kullanmayalım. Kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltalım.
Doğru.
Şehir içi ve şehirler arası mutlaka hız limitlerine uyalım.
Doğru.
Bunlar hem sizin hem diğer e, yol kullanıcıları için çok önemli.
Evet.
Sizlere kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir broşür ikram edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Mutlaka okuyalım. Bir de şeker ikramımız var eğer kabul ederseniz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok memnun olduk. İnşallah trafik haftası geçerli olur milletimize. Uğurlu olur. Yani herkes kurallara uysa çok memnun olacağım.
Çok mutluyum. Ee, yeni ehliyetim yeni değil ama yeni yeni öğreniyorum. Kurallara dikkat etmeye çalışıyorum.
Değerli.